Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alaz. Bugün sizlerle arkadaşımla beraber video çekeceğiz. Super Bear Adventure. <laughs> Arkadaşımın adı Can.
Evet. <laughs>
Seslenirsem anlamayın.
Stumble Guys videosu çekmiştik.
Stumble Guys videosu çekmiştik beraber. Shorts videolarımda çok ilgi gösterdiniz Super Bear Adventure videosuna. Ondan dolayı uzun video çekiyoruz. En baştan başladık, sıfırdan. Sizlerden de izleyince seri yapacağız. Kaplumbağa köyüne girelim Can.
Merak ediyorum.
Şekil şükül yapıyor orada ya.
Ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
<laughs> Öğreniriz. Ya işte ilerleme sıfır.
Acaba bizi neler bekliyor? Alaz biliyordur da ben bilmiyorum.
Evet, ben biliyorum. Buraları geçiyorum arkadaşlar.
Hı.
Biliyorsunuzdur.
Ben biliyorum.
Hadi başlayalım.
Sadece bunu biliyorum nasıl gideceğim.
Şurayı da açayım.
Bunlar normaller değil mi?
Evet, şunu açayım.
Hı.
Ama önce şuralara bakalım.
Ben
Şey, böyle oynatma listesi yaparım, evet. Oynatma listesi de güzel oluyor. Mesela başlıyoruz derim belki bu videoya. Başlayalım. Ben şuradaki ayıyı kurtarayım mı?
ben de denizden o zaman bir şeyler toplayayım.
Denizin altında gizli yer vardı galiba Kaplumbağa köyünde.
Galiba evet, ben de hatırlıyorum. Bir şey yapmışım. Bir tane de arkadaşım yapmıştım.
Evet. Şöyle kurtardım.
Beni sevenler.
<laughs> Kurtardım bir tane.
İsmini söyleyeyim mi?
Söyle. Sıkıntı olmaz.
Yani gerek yok ya.
Ama yine de izin almadan paylaşmayalım.
Evet.
Bu arada arkadaşlar 52 abone olmuşum. Sizin için abone olduğunuz için çok, çok teşekkür ederim.
Aha, gizli yeri buldum. <laughs>
<laughs> Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yine belki Super Bear Adventure olur. Belki soru cevap videosu olur. Bilmiyorum. Şöyle.
Şimdi ben mağaraya girdim.
Can sen neredesin? Gizli yerde misin?
Aha, ayı kurtardım. Yeee.
Kara sakal. Aa, burada kral var. Kralı 125 altın olunca krala geleceğiz.
Oğlum daha 43.
Evet. Can bir su alıp geliyor. O sırada ben devam edeceğim biraz daha.
Bu arada arkadaşlar evde olduğum için arkadan misafir sesi <laughs> gelebilir. Özür diliyorum sizden. Can sen alıyor musun bir şeyler?
Aldım birkaç tane.
Aa, sırt çantası. Niye burada oturuyor ya? Boss'a gidelim mi direkt?
Yapabilirsek yapabiliriz.
Ama önce şuraları lootlayalım.
Bence de. Ben de şöyle aldım.
Arkadaşlar bir sonraki videomda ne yapabiliriz? Backrooms'a mı gidelim?
Evet.
Backrooms'a gidebiliriz cidden.
Ben göstermeye çalıştım, olmadı ya.
Belki bu... <laughs> Ben göstereyim. Belki bugün iki video çekeriz. Çünkü arkadaşım birkaç gün sonra gidiyor. Bugün büyük ihtimalle iki video çekeriz zaten. Değil mi Can?
Evet. Ben de bir
Gidiyorum çünkü yarın. Allah.
YouTube kanalı açabilirim yani.
Açarsan tabii ki abone olmalarını söylerim diğer videolarımda.
Evet.
Şu şey yapayım mı buradaki top şeyini?
Ben yukarıya çıktım galiba.
Şu isim yapalım.
Şu an canavarlarla savaşıyorum.
Maviyi kapat. Pembeyi aç. Aa, orada boss vardı işte.
Evet.
Tamam, ben birini daha kurtardım.
Çok iyi.
Bu kaplumbağa köyünü bitirelim bu bölüm.
Hayır adam. Hayır.
Ölme, ölme.
İkili saldım. İkili. Hayır, hayır ölmedim.
Öldün mü?
Bir canım var. Hemen şuradan kalk var. Kalk.
Kalp, kalp. Kalıp.
Aldım. Aha tamam.
Tamam.
Kurtar. Evet.
Ben geliyorum yardıma.
Evet. Ben sana hayır.
Burada ben onları şey diyordum ya. <laughs> Freddy'nin bir oyunu vardı ya.
Evet. Bonnie. Bonnie'ye benziyor.
He, Bunny. Aynen.
Bir tane daha
Şurada mı gizli yer var?
Bonnie var.
Bobo.
Şurada.
Geliyorum Can.
Evet. Geldim.
Ben de geldim. Buradan
Oğlum ben de çıkıyorum. Aha.
ay.
Aldım. Kurtardım.
Burada ayı var normalde. Heh.
Tamam. Düzgün bıraktım arkadaşlar.
Kaç tane kurtarmışız? 5.
Ben 3 tane kurtardım galiba. İkinciye doğru gittim.
Gel boss'a gidelim şuradaki.
Tamam, boşa gidelim. Bu boss çok kolay galiba.
İşte koy içeride ne var gidelim.
Tamam.
Aa, burada şey. Tabii gizli sandık var burada. Bak burada gizli sandığı alsana sen de.
Aa,
Şu emoji çıkıyor.
hiç görmedim galiba ben.
Haydi bismillah. Ay ben geliyorum. Neyse girelim hadi. Kaplumbağa neydi? Kaplumbağa.
Evet işte.
Kaplumbağa golemi, evet.
Minecraft'ta da var.
Kaplumbağa golemi.
Golem.
Hızlıca geçsene. Kaç dakika olmuş?
Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
5 dakika olmuş. Ya Can emoji at. Videoyu like atmayın. Seviliyorsunuz. Can emoji atacağım diye ölüyordun ya.
<laughs> Öldüm.
Video kayıt.
Ya. Ah vurdum. Şarjım biraz. Oy o ne, çok iyi. Çok iyi şey yaptım. Geç. Oo, lan nasıl yedim ha? Al bakalım. Oy oy. Şimdi anahtarımız.
Güzeldi. Harika olur.
Geçti mi? Yani?
Evet.
Anahtarı aldım, kurtarıyorum bunu. Anahtar benim.
Buralar zaten çok kolay.
Ama daha bir sürü ayı var burada. İki tane daha ayı var.
Evet.
Onları da bulalım. Ben döndüm. Ha, bir tanesi kral ayı işte. Aa, 5 tane altın bulmamız lazım. 120 altınımız var.
Evet, ben bulamıyorum.
Aa, orada var orada. Birkaç tane. Şurada da vardı ya. Niye aşağı atladın ki?
Evet.
Ben aldım aldım.
Şimdi yapacağım. Evet.
Ya biraz yakınlaşsana. Koltuğunu yakınlaştırsana. Sesin geliyor mudur bilmiyorum.
Tamam. Nerede
Ya bir tane kaldı. Ha, şurada olması lazım bir tane daha.
Aha, evet, ben topladım.
Tamam, şimdi kral ayı neredeydi? Ha, ileride orada.
Ha.
Şurada olması lazım. Ha, burada burada gel.
Hayır ya, neyse.
Ben kurtarıyorum. Burada olması lazım.
Tamam tamam. Ben Aa, bir tane daha gizli geçit buldum.
Tamam bu. Evet orada.
İki tane buldum. Ne oluyor?
Bak şurada. Ha, bir de bak şurada gizemli çıkartma var. Gel. Alalım.
Bir saniye. Şurada bir şeyler var.
Lan ne oldu?
Oo. Ne oluyor? Oğlum ne yaptın?
En başa döndüm bir.
Benim oyun çöktü.
Lan
Oo, ne oluyor? Bir saniye.
<laughs> en baştan mı? Yok. Bir şey oldu galiba da.
Ne oluyor?
Ben gizli çıkartma buldum. Şurada da bir tane ayı var ya şelalenin.
Benim oyun çöktü.
Canım.
Evet, yeniden başladım ya.
Sen şuraya ha bak. Ay, hayır deme. Sen partide misin şu an?
Ama
Dur ben şu ayıyı kurtarıp geliyorum. Sen partidesin yani.
evet.
İyi. İyi bari.
Ama olmuyor ki, baksana.
Dur. Tamam, ben bu ayıyı da kurtardım. Bütün ayıları kurtardık burada. Altın şeye falan uğraşamam. Ayı köyüne geri dön dedim. Bir bug oldu da canlı.
Bir anda yani gizli geçitteyken
Yarışma dünyasını daha yeni açıyoruz ya. Kar Vadisi'ne gidelim.
10 saniye. Evet.
Kaç dakika olmuş? Bakayım. 8 dakika.
15 dakika sürsün bence. Zaten bir tane daha 15 dakika yaparız.
Hani karı hızlıca bitiririz.
Evet. Biraz ormanlık.
Yo.
Ama ben niye buraya geldim ya?
Aha.
Ben yanlış bir yere geldim.
Ben de ya.
Aa, ben bütün ayıları kurtarmış olarak gözüküyorum. Niye?
Bug oldu bu arada. Harbiden bug oldu. Nasıl oldu bilmiyorum.
Niye? Ha yok, bunlar şey ya. Şimdi kardaki falan ayıları da yeni kurtaracağız.
Şu an Kar Vadisi'ne nereden gidiyorum ya?
Ben gidiyorum, dur sen şu tiklersin.
Tamam sen git.
Kar Vadisi'ne gidelim. Şey, şelalenin arkasında da donmuş şika var. Gizli.
Hmm.
Ben shorts videomda göstermiştim izleyicilere.
Artık biliyorsunuz.
<laughs> Evet. Şimdi şuraya giderek başlayalım, hadi bakalım. Burada boss vardı mı?
Bu arada ilk kez Kar Vadisi'ne gittim.
Vallahi mı?
Evet.
O kadarmış.
Yani.
Canım yok, can alayım. Can seni alayım mı?
Aha, ben uçuruma gidiyorum. Merhaba abi.
Ya şu puzzle'ı ben yapamıyorum bir türlü ya.
Yapayım mı?
Sen yapmayı, hızlıca yapmayı biliyor musun?
Hiç gelmedim ki.
Tamam o zaman ben yaparım.
Tamam ben de yaparım.
Ya çok hızlı yapanlar var şöyle şöyle.
Ben vazgeçtim şuradan.
Hayır, hayır. Çok o kadar oynamışlar ki Super Bear'ı.
Oo. Ben yukarıya çıktım. Burada bayağı şey var ya.
Tok tok.
Ve
Tak tak. Tak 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 tak.
cool cool. Tamam, şuraya, şuraya.
Al al.
Oo, büyük ayı var. Bu ne?
O geyik geyik.
Büyük geyik. Alaz gel.
Onun kafasına zıplaman gerekiyor.
Alaz gel ben.
Ya aman ben bunu sonunda da yaparım.
Birlikte o zaman. Ben öldüm bu arada. %100 öldüm. Bir canım var. Alaz gelmen lazım.
Kar Vadisi'ne hiç girmese miydik? Çöle gireydik. Çöl daha kolay. Ya neredesin ya?
Ben şu an burada bir tane kız var.
Ben kız olduğunu nereden bildin?
Büyük. Yani çünkü kız bayağı var.
Ha.
O gözü açık biliyor. %100 kız.
Evet. Kız aç. Flake. Kız ismidir Flake.
Yapıyor.
Aa. Şarjım çok azaldı arkadaşlar. Ve kasıyor biraz.
Bitiririz ya.
Şu geyiği de öldürüp bitirelim.
Bence de. Evet, ben öldüm tabii ki de.
Zıpla kafasını. Öldün mü?
Evet.
Yok şey, saniye sayıyor ya.
Evet.
Şu arayı indireyim.
Hadi Allah sen de bu iş.
Bismillah. Al.
Yeah.
Al.
Tamam kadar. Güzel.
Evet sen de uyan. Uyan lan. Uyan da çıkış yap, bitiş yapacağım. Canını kafasında zıplıyorum. Heh, gel.
Hmm. Evet.
Şuraya gel.
Şurayı bitirelim.
Evet, bir sonraki Super Bear Adventure, bir sonraki videoma dek görüşürüz. Bay bay.
Neyse.